Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda halka açık olmayan şey bilim değildir diyerek laboratuvarına özel şirketlerin sonuçların gizli kalması şartıyla yapmak istedikleri bütçe tekliflerini reddeden, şiir çevirileri yapan, politikaya söyleyecek sözü olan, doğa bilimine yön veren, yeni teori ve önermelere imza atan inanılmaz bir kadın zihin işçimize, Lynn Margulis'e uğruyoruz. Özellikle yenilikçi fikirleriyle biyolojiye ufuk açıcı kazanımlar sağlamış olan bu önemli zihin işçimiz, bakalım bizleri nasıl bir serüvene çıkarıyor. Videomuza geçmeden önce bu tarz videoların devamı için desteklerinize ihtiyaç duyduğumu belirtmek isterim. Abone olarak, beğenerek ve paylaşarak destek vermeyi unutmayın lütfen. Şimdi hazırsak videomuza geçebiliriz. Herkese iyi seyirler. Lynn Margulis 5 Mart 1938'de Amerika'nın Chicago eyaletinde Musevi bir ailenin 4 kız çocuğundan biri olarak doğdu. Yaşıtlarına göre zihnen erken gelişim gösteren Margulis, henüz 15 yaşındayken Chicago Üniversitesi'ne kabul edilmeyi başardı. İlerleyen yıllarda doktorasını yaptı ve organizmaların hücre çeşitliliği konusuna karşı yoğun bir ilgisi oluştu. Bu ilgisi ünlü biyolog Richard Dawkins'in 20. yüzyılın evrim biyolojisinin büyük başarılarından biri olarak tarif ettiği endosimbiyoz teorisini canlandırmasına ve savunmasına yol açtı. Margulis lisans derecesini aldıktan kısa bir süre sonra 1957'de astronom Carl Sagan ile evlendi ve bu evliliklerinden iki çocukları oldu. Ancak daha sonra boşanarak bilimsel çalışmalara ağırlık verme kararı aldılar. Margulis oldukça çalışkan ve çalışmalarını verilere dayandıran bir araştırmacıydı. Araştırmaları ve çalışmalarından elde ettiği sonuçları net ve kesin bir şekilde paylaşır, öne sürdüğü fikirleri elindeki verilerle oldukça iyi bir şekilde desteklerdi. Tüm bunların yanında doğru bildikleri konusunda asla geri adım atmayan bir özellik taşıyordu. Bu özelliğini gösteren en güzel örnek 1966'da Boston Üniversitesi'nde genç bir öğretim üyesi olarak çalıştığı zamanlarda mitoz hücrelerin kökeni üzerine başlıklı teorik bir makalesinin yaklaşık 15 bilimsel dergi tarafından reddedildiği halde ısrarla üstünde durması ve sonunda çalışmalarını kabul ettirmiş olmasıdır.
Şiir çevirileri yapan, politikaya söyleyecek sözü olan, doğa bilimine yön veren, yeni teori ve önermelere imza atan ve üretken bir bilim kadını olan Margulis, bütün emeklerinin karşılığı olarak 1983'te Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçildi ve kendisine Ulusal Bilim Madalyası layık görüldü. Yıllar 22 Kasım 2011'i gösterdiğinde bu büyük zihin işçimiz inme geçirerek hayatını kaybetti. Vasiyeti yakılmaktı ve istediği gibi yakılarak külleri evinin yakınındaki en sevdiği araştırma alanlarına dağıtıldı. Charles Darwin'in evrim teorisi 1850'lerde ortaya çıkan ve bütün organizmaların hücrelerden oluştuğunu ve yeni hücrelerin var olan hücrelerden bir bölünme süreciyle çoğaldığını iddia eden bir hücresel yaşam teorisiyle örtüşüyordu. Daha sonra hücrelerin iç bileşenlerinin de tıpkı besin hazırlayan kloroplastlar gibi bölünerek çoğaldığı anlaşıldı. Bu son keşif Rus botanikçi Konstantin Trişkovski'yi kloroplastların bir zamanlar bağımsız yaşam formları olabileceği düşüncesine götürdü. Ardından evrim ve hücre biyologları şu soruyu sordular. Peki karmaşık hücreler nasıl doğdu? Yanıt ilk kez 1905'te Trişkovski'nin önerdiği ama Lynn Margulis tarafından 1967'de kanıtları gösterilerek kabul edilen endosimbiyoz'daydı. Trişkovski öncelikle ilkel basit hücre topluluklarını hayal etti. Bunlar fotosentezle besin yapan, komşularını avlayan ve bütün olarak yutan canlılardı. Trişkovski yutulan bu hücrelerin sindirilmeden kaldığını ve kloroplast haline geldiğini ileri sürdü. Ama kanıtsız olan bu endosimbiyoz, yani birlikte ve içinde yaşamak teorisi zamanla unutuldu. Ta ki videomuzun kahramanı Lynn Margulis sahneye çıkıncaya dek. 1930'larda elektron mikroskobunun icadı, biyokimyadaki ilerlemelerle birlikte biyologların hücrelerin iç işleyişini çözmelerine yardımcı oldu. 1950'lere gelindiğinde bilim insanları yaşam süreçlerini gerçekleştirmenin genetik talimatlarını DNA'nın verdiğini ve kuşaktan kuşağa iletildiğini öğrenmişlerdi. Ayrıca kloroplastların ve mitokondrilerin DNA'sının bakterilerinkine benzer bir özellik taşıdığı ortaya çıkarıldı. 1967'de zihin işçimiz Margulis bu keşfi kanıt olarak kullanıp endosimbiyoz teorisini canlandırıp gerekçelendirdi. Margulis'in öne sürdüğü bu teorisi onun gerçekten büyük bir zeka olduğunun kanıtı gibiydi.
Margulis'in teorisine göre yer yüzeyindeki yaşamın erken tarihlerinde bir oksijen toplu kıyımı yaşanmıştı. Yaklaşık 2 milyar yıl önce fotosentezciler gelişince dünyayı oksijenle tıka basa doldurdular ve bu durum çevredeki birçok mikrobu zehirledi. Yırtıcı mikroplar enerji salma süreçlerinde oksijen emebilen diğer mikropları yutarak hayatta kaldı. Zamanla bunlar bugün hücrelerin güç kaynağını oluşturduğunu bildiğimiz mitokondriler haline geldiler. Margulis'in bu teorisi başlangıçta pek çok biyoloğa zorlama bir teori gibi göründü. Margulis'in elinde güçlü verileri olmasına rağmen kadın olmasının etkisiyle bu vizyoner teori ağırlıklı olarak erkeklerden oluşan neo-Darwinciler tarafından oldukça zor kabul edildi. Her şeye rağmen defalarca reddedilen bu teori günümüzde biyoloji ders kitaplarının en önemli konusu olmuştur. Bununla birlikte dünyada canlılık ve canlılığın evrimini aydınlatması bakımından da önemini ciddi anlamda koruyor. Endosimbiyoz kelime olarak incelendiğinde endonun iç, simbiyotiğin ortak yaşam anlamına gelen kelimelerden oluştuğunu görüyoruz. Zihin işçimiz Margulis'in teorisi de tam olarak bu durumu açıklamayı başarmıştır. Ancak Margulis endosimbiyotik teoriyi simbiyoz yaklaşımı üzerine kurduğunu ifade eder. Simbiyoz, sim, birlikte ve bios, yaşam kelimelerinden oluşur. Yani iki canlının bir arada yaşadığı ilişkiyi belirten bir kelimedir. Bu beraber yaşamda iki canlı birbirine faydalı ya da zararlı olabilir. Bu durumun daha iyi anlaşılabilmesi adına karıncaların akasya bitkileriyle olan etkileşimini örnek verebiliriz. Akasya bitkisinin oyukları içinde karıncaların yuva yaptığı biliniyor. Çünkü akasya karıncalar için şekerli bir madde üretiyor. Buna karşılık karıncalar akasyanın yaprağını yemeye çalışan böceklere ve hayvanlara saldırarak bitkiyi koruyor. Böyle bir ilişkinin varlığından haberdar olmak evrimsel süreç için yeni bir şey değildi. Darwin nektar veren bitkiler ile tozlaşma yapan böcekler arasında karşılıklı yarara dayanan etkileşimi açıklamak için bu düşünceyi zaten tasarlamıştı. Ama hücrelerin henüz yeni ortaya çıktığı bir zaman dilimini kıstas alarak onlar arasında da böyle bir ilişkinin olabileceğini ileri sürmek ve bunu verilerle gösterebilmek bilim tarihinde ortaya atılmış en dahiyanece fikirlerden birisidir. Bu bakımdan zihin işçimiz Margulis, bilim tarihindeki ender bilim kadınlarından biri olarak unutulmaz bilim insanları arasına adını yazdırmayı başarmıştır. Zihin İşçisi kanalına da onun bu haklı anısını ve ismini yaşatma şerefi düşmüştür. Tarihin derinliklerinde duran, tozlanmış raflardan çıkarılan yepyeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla ve zihin işçisiyle kalın.